Ne beklersiniz burada? Ailenin bir teşekkür etmesini değil mi?
Tabii.
Evet.
Aile bana dava açmış.
A, ay, bir de gelen ayrı.
Aa.
Evet.
Aa.
Şimdi yani komedya değil mi? Baştan sona böyle bir şey. Siz burada insanlar için bir kamu adına görev yapıyorsunuz.
Evet.
İnsanların acısını paylaşıyorsunuz. Ve toplumun genelinin vay namussuz dediğimde vay namussuz diyorsunuz. O vay namussuz gidiyor mahkemeye, veriyor dilekçeyi. Yalçın Bey bana namussuz dedi diyor, dava açıyor ve tazminat talep ediyor.
Senin elin ayağını öpecekler.
Şimdi, <laughs> estağfurullah.
Elin ayağını öpecekler. Kalkıp arkandan ters tepki veriyorlar sana.
Ablam bunun,
İnsanlık mı bu?
bu da var abla, kanun böyle. Avukatım da diyor ki haklı olarak Hakan Bey, Yalçın e, söylemeyeceksin. Tamam haklısın, ben de sana katılıyorum ama ekrandan söyleyince suç oluyor. Doğru. Ekrandan söyleyince suç. Demek ki kendimize biraz hakim olacağız. Ama şunu yapmaya karar verdim ben. İnanın bunu yapmaya karar verdim. Ee, yarın itibariyle bir web sitesi adres satın alınıyor. Utanmazları teshir nokta com diye. Ekrandan yapamadığımı o web sitesinden yapacağım. Resmini koyacağım.
En güzel.
on beş yaş küçük kızı kaçırdı diyeceğim. Tecavüz etti diyeceğim. Bana dava açtı diyeceğim.
Evet.
Resmini koyacağım. Bakın ekrandan söyleyemedim, internet üzerinden söyleyeceğim.
En güzel odur. En güzel o.
Buradan da deklare ediyorum. Şimdi sevgili izleyenler kusura bakmayın. Güzel bir haberle başladık. İyi bir haberle başladık ama adamın biri kızı kaçırılan aileye, bize açmış ağzını, yummuş gözünü dümdüz gidiyor. Devlete ve devletin polisine dümdüz gidiyor. Aha da canlı yayın. Canlı yayına telefon bağladık. Bir savcı bekliyorum ben. Bu vatandaşa birisi dur desin istiyorum.
E, bu şey üzülme.
Yani
E, senin için internette çok güzel şeyler kurulmuş.
var var, ben üzülmüyorum abi.
Muzaffer Karacehennem bir şey kurmuş site.
Evet.
Yalçın Çakır'ı koruma sitesi. Onun için onlara onlara havale yeter.
Eyvallah. Yukarıdan bilgi bekliyorum kızım.
Evet.
Evet, e, Kara Cehennem'den bu arada şey bekliyorum. O e, kurduğu web sitesini sen görmüşsün abi galiba.
Evet.
Çok soruyor varmış.
Çok.
Yukarıdan bilgi bekliyorum arkadaşlar. E, web sitesinin adresini bekliyorum Kara Cehennem'den. Ya Kahraman abi kızgın değilim. Şu, e, çok sevdiğim bir söz var. Bir toplumda, tam hatırlamıyorum, rahmetli İnönü'nün sözüydü. E,
Namuslular da namuslular kadar yürekli olsa.
namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadığı sürece baş edemezsiniz.
Evet.
Durum bu.
Evet.
O yüzden namussuzlardan daha cesur olacaksınız ki
Evet.
kimsin sen demeyi bileceksiniz.